Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltıya yapabileceğiniz çıtır çıtır atıştırmalık minik minik börek tarifiyle geldim. Nasıl yapmışım hep beraber tarifine göz atalım. Gördüğünüz gibi üç adet yufkam var. Hemen soslarımı hazırlıyorum. Bir kaseye üç yemek kaşığı tepeleme yoğurdumu aldım. Yoğurdun koyu, koyu yerinden alalım. Diğer kaseye de yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ alıyoruz. Her ikisinin içerisine de yarımşar çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Yoğurdumuzu attığımız tuzumuzdan sonra güzelce çırpıyoruz. Diğer yandan fırçamızla su, yağ ve tuz karışımını hazırlayalım. Bunları böreklerimizin sosu olarak kullanacağız. Hemen soslarımızı kenara alalım. Yufkalarımdan bir tanesini alıp masama açıyorum. Açıp katlama kısımlarından çok fazla bir şey kesmedim. Görün ne kadar kolay olduğunu diye. Hemen üzerine önce yağlı suyumuzdan sürüyoruz arkadaşlar. Yağlı sostan sürüyoruz. Üzerine yoğurt daha kolay sürülmesi için. Hemen fırça yardımıyla şöyle yufkamızın üzerine serptikten sonra hemen sürüyoruz fırçamızla. E, pazar sabahı malum kahvaltılarımız illa daha fazlalaşıyor. Daha çok kahvaltı hazırlıyoruz. Neden? Çünkü bütün aile, çoluk çocuk herkes evde olduğu için e, çalıştıkları zaman çok rahat kahvaltı edemiyorlar. Pazar günü en güzel kahvaltıları hazırlıyoruz. Benim de çocuklarım akşamdan dedi ki anneciğim yarın sabah çıtır börekten yapar mısın? Ben de kalktım sabah hemen sardım böreklerimi, onlar kalkana kadar pişirdim. Pişirdikten sonra da hemen editleyip sizlere paylaşmak istedim. Yağlı sosumuzdan sürdükten sonra iki üç kaşık kadar yoğurdumuzdan da ilave edip yufkamızın her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyoruz. Bütün soslarımızı sürdükten sonra görüyorsunuz ince bir tabak halinde her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Üzerine ikinci yufkamızı açacağım. üç kat yufkayı bu şekilde üst üste açıyoruz. Gerçekten ister yapın hemen pişirin, isterseniz buzluğuna atın. Gördüğünüz gibi hemen ben ikinci yufkamı katlı bir şekilde koyarsanız yufkanızı açarken zorlanmamış olursunuz. Alttaki yufkamız yoğurtlu ve yağlı olduğu için tek kat açarsanız yapışma yapacaktır. Açması zor olacaktır. Bu şekilde katlı olarak yerleştirip açarsanız daha rahat hareket edeceksiniz. Hemen yine ikinci yufkamıza da yağlı sosumuzdan sürüyoruz.
Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Hatta bana sormak istedikleriniz varsa gönül rahatlığıyla yorumlar bölümüne yazarsanız gördüğümde muhakkak cevaplıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci yufkama da aynı işlemi yaptım. Dediğim gibi hiçbir şekilde buralardan kesmiyorum arkadaşlar. Ne kadar kolay olduğunu görün diye ve bunu hemen elimden geldiği kadar kısa zamanda paylaşacağım. Tesadüfen karşınıza çıktıysa, ben bu sabah pazar kahvaltısına ne yapsam diye düşünüyorsanız işte size tarif arkadaşlar. E, bilenler lezzetini zaten biliyor. Bilmeyenler için de ev halkının bunu bayılarak yiyeceğini ve devamlı isteyeceklerinin garantisini veriyorum. Bütün soslarımızı sürdükten sonra ikinci yufkamızı da üçüncüye açıyoruz üzerine. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Önce yağlı sosumuzdan, yağlı sosumuzu sürdükten sonra yoğurtlu sosumuzdan sürüyoruz. üç adet yufkayı üç üçe üst üste aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bunu otuz iki parçaya bölüyoruz. otuz iki tane çıkıyor. Yufkanız çok büyükse otuz dört otuz altı adet de çıkabilir. Dediğim gibi yarısını pişirip yarısını buzluğunuza atabilirsiniz. E, buzluğumuza nasıl atarım, e, atabiliriz diyorsanız öncelikle bir kaba alın, tek tek dizin. Dondurucunuzda dondurun. Donduktan sonra kilitli poşetlere koyup dolabınızda aylarca durabilir. E, poşette durduğu zaman misafiriniz geldi, hemen çayın yanına çıkarıp pişirebilirsiniz. Veya kahvaltılarınızda yapabilirsiniz. Bize ev hanımlarının gerçekten bu börek kurtarıcısı olacaktır. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Hangi şehirden, hangi ilden? Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Ben üç yufkamı da üst üste serip soslarını sürdükten sonra rulet yardımıyla önce dörde, sonra sekize bölüyorum. sekize böldüğüm her parçayı dört eşit parçaya bölelim arkadaşlar. Yufkanız küçükse üçe de bölebilirsiniz. Ben de gördüğünüz gibi minik minik parçalara bölüyorum. Ne kadar küçük yaparsanız o kadar lezzetli olacaktır. Çocuklarınız hiçbir şey yemiyorsa bunun içerisine çikolata sürüp e, sar, çikolata sürdükten sonra sararsınız. Gerçekten e, daha çok e, severek yiyeceklerinin garantisini veriyorum. Benim bir arkadaşım böyle yapıyor çünkü çocuğu hiçbir şey yemiyordu. Çikolata koyup da yapabilirsiniz. İsterseniz peynir, akmayan peynir de yapabilirsiniz. Bunun hiç iç harcı yok arkadaşlar. İç harcı olmayan bir börek ama yoğurttan dolayı piştiği zaman inan ki herkes peynirli zannediyor.
Gördüğünüz gibi ben de böreklerimi sarmaya çalışıyorum. Kestiğimiz en ince son uç kısmı arkadaşlar sararken tam ortasına gelecek şekilde sararsanız börekleriniz daha kabarık, daha bombeli olacaktır. Hemen sizlere yakından da göstereyim. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçüsünü videonun altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ve ben bütün böreklerimi sardım, bitirdim. Yarısını buzluğuma kaldırdım. Diğer yarısını da hemen kahvaltıma yapıyorum. Dediğim gibi tesadüfen bu, e, telefonda gezinirken bu börek tarifi çıktıysa karşınıza pazar sabahı bu kahvaltıyı yapın, ailenizi sevindirin diyorum. Hemen üzerine de yağlı sosumdan kalan yağlı sos sürüyoruz arkadaşlar. Yumurta sevmeyen, yumurtalı yemeyenler için muhteşem bir börek. Hemen yağlı suyumuzdan üzerine sürüyoruz. Ve yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana kadar pişirelim. Ve gördüğünüz gibi benim böreklerim pişti. Çok sıcak. Şu an çocuklar masada beni bekliyorlar. Çok uzun gösteremiyorum. Ben videomun sonuna gelirken sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.